Sakarya'nın unutamayacağı feci bir kaza maalesef ihmallerden dolayı yaşandı. Yedi kardeşimiz şehit oldu, onlarca kişi yaralandı. Bu kazaya neden olanlarla mağdur olanları birbirinden ayırma görevi artık hem gazetecilerin hem biz siyasilerin hem de her vatandaşımızın vicdanının meselesidir. Bu kaza bir kere olmadı. Tam beş altı kere oldu ve her seferinde ölümlü kazalar oldu. Her seferinde fabrikanın adı değiştirildi. Fabrika sahibinin siyasilerle olan bağı ve gücü nedeniyle bu fabrika yeniden üretime başladı. Ama bir öncekinden ders alınmadı. Tamamen tedbirsizlikler nedeniyle işçilerin hayatı tehlikeye atıldı ve kimsenin başına Allah'ın vermeyeceği şekilde, vermemesini dilediğimiz şekilde cenazelerle karşı karşıya kaldık. Onların hakkını, hukukunu savunmak sadece siyasetçilerin değil, baroların görevidir. Onların hakkını, hukukunu savunmak sivil toplum örgütlerinin görevidir. Onların hakkını, hukukunu savunmak Türkiye'de vicdan sahibi herkesin görevidir. İş dünyasında buna sebep olan kişilerin avukatları olabilir, paraları olabilir, güçleri olabilir. Ama o işçilerin yukarıda Allah'ları, bu ülkede de onlar için mücadele eden vekilleri ve vicdan sahibi bu ülkede yaşayan insanlar olmalıdır. Sonuna kadar araştıracağız. Bir, denetleme yapıldı dedi. Bu denetlemeyi kimler yaptı? İçişleri Bakanı'na soruyoruz. Bir an önce açıklansın. İki, denetleme yapanlar buradaki usulsüzlükleri neden kayda geçirmediler? Geçirdilerse kim üstünü örttü? Bunun muhakkak açıklanmasını istiyoruz. Üç, denetim raporları ve itfaiye raporlarının kamuoyuyla paylaşılmasını muhakkak istiyoruz. Bunların takipçisi olacağız ve bunun için de gereğini yapmaya devam edeceğiz. Anadolu Üniversitesi'nde yeni bir rektör, rektör atandı e, ve e, bu rektörün kararıyla bir milyona yakın öğrencinin mağdur edildiğini e, düşünüyorum. Neden? E, eğer gerçekten bir hata yapılıp düzeltilirse bu anlaşılabilir e, bir şeydir. Bir e, öğrenci eğer bir üniversitede okuyorsa, o döneme ait dersleri, kaldığı dersler ve geçtiği dersler varsa, kaldığı derslerden ya yaz okulu açılır ya da bütünleme sınavı yapılır. Ama ben hem yaz okulunu açmayacağım hem de bütünleme sınavı yapmayacağım. Neden yapmayacaksın? E ben öyle istiyorum da öyle. E peki bu ülkede e, yasa, hak, hukuk ne olacak onlar? Öğrenciler kendi imkanları doğrultusunda dışarıdan tahsillerine devam etmek istiyorlar.
Ve diplomalarını alırken de bunu hakkıyla, hukukuyla mücadele ederek alıyorlar. Bir, çalışmak zorundalar. İki, hayatlarını idame ettirmek zorundalar. Üç de buna rağmen okumak istiyorlar. Onların önünde böyle bir hak varken o hakkı onların önünden almak doğru değildir. Üstelik ben de hala devam ediyorum. Bir üniversite bitsin, diğer üniversiteyi de bitirmeye, diğer üniversite bitsin, diğer üniversiteyi de bitirmeye. Neden? Çünkü öğrenmenin sınırı yok. Öğrenmek için insanlarımızın önüne engel değil, onlara fırsatlar vererek onların daha çok öğrenmesini sağlayacak tedbirler almamız gerekir. Çoklu baro bu hafta gelecek. Ee, bundan önce yaptıklarımız çok önemli. Komisyonda dört gün boyunca Cumhuriyet Halk Partili milletvekili arkadaşlarımızdan yüz otuz dokuz milletvekilinden yüz biri bu konuyla ilgili konuşma yapmış. elli altı saat konuşma yapılmış. bin iki yüz sayfanın üzerinde tutanak tutulmuş. Ve o sırada baroya mensup avukatlarımız ve başkanlarımız da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde ve tüm Türkiye'de buna olan tepkilerini dile getirmişler. Şimdi bu genel kurula gelecek. Genel kurula geldiği zaman iç tüzükten kaynaklanan bütün haklarımızı kullanacağız. Neden? Çünkü biz savunma hakkının siyasallaştırılmasını istemiyoruz. Savunma hakkı kutsal bir haktır. Savunma hakkının hangi görüşe göre hangi baro, hangi etnik kökene göre hangi baro, hangi çıkar grubuna göre hangi baro, bu şekilde ayrıştırılmasını istemiyoruz. Biz eşit temsil hakkının üyelerin kendi güçleri doğrultusunda delege ile yansıtılmasını ve baronun bir baro olarak güçlü bir şekilde devam etmesini istiyoruz. Diyelim ki Sakarya'daki patlamadan dolayı mağdur olan bir işçi kardeşimiz. Bir taraftan iktidar, Cumhurbaşkanı e, fabrika sahibini arıyor. Ama öbür tarafta cenazeler duruyor. Fabrika sahibi bakanlarla konuşuyor. Onlarla beraber hasar tespiti yapmaya çalışıyor. Öbür taraftan insanlarımızın cenazeleri kalkıyor. Fabrika sahibine MÜSİAD Başkanı olduğu için MÜSİAD Genel Başkanı bütün başkanları topluyor, moral yemeği veriyor. Öbür tarafta acı yemeği paylaşılıyor. İnsanlar yutkunarak cesetlerini, cenazelerini kaldırmaya çalışıyorlar. Cesetlerin, parçalanmış cesetlerin bir araya getirilmesi için D N A tespitleri yapılıyor. Bu insanlar şimdi bu güce karşı, paranın olduğu, siyaset gücünün olduğu güce karşı bir avukatla konuşmak isterken yarın bölünmüş eğer bir baroyla karşı karşıya kalırlarsa hangi baroya gidecekler? İktidardan yana olan baroya mı gidecekler haklarını, hukuklarını savunmak için? Yoksa kendi hakkını, hukukunu savunan ama iktidarın sopası altında olan baroya mı gidecekler? Siyaset Özgürleştirme alanıdır. Siyaset ayrıştırma ve tehdit alanı değildir. Meslek odaları önemlidir ama baro sadece bir meslek odası değil, aynı zamanda insanın haklarını ve hukuk haklarını savunan bir kamu kuruluşudur. O yüzden nasıl bir ile iki tane vali atanamıyorsa oraya iki baro ya da üç baroya ayrıştırmak da o derece yanlıştır. İktidara yürüyen bir kurultay bekliyoruz. Pandemi dolayısıyla tam istediklerimizi yapamıyoruz. Yüz binlerin katıldığı bir kurultayda genel başkanımızı belirlemek, parti meclisini belirlemeyi çok arzu ediyoruz. Ama hem e, partimizin değerli üyeleri, hem onur üyelerimiz, hem bu partiye gönül vermiş, onun iktidarını özlemle bekleyen bütün Cumhuriyet Halk Partililerin bu konuda anlayış göstereceğine inanıyoruz. Duayenlerimizin, bu partiye yıllarca emek vermiş olan insanlarımızın bu partinin pandemi sürecinde yapacağı bu kurultayda saygın, pandemi sürecinin kurallarına uygun, birbirimizin hakkını, hukukunu koruyan ama delegenin e, iradesini sandığa özgürce yansıtabildiği, herkese örnek olan bir iktidar kurultayını düşünüyoruz. Bugünden bize destek olan tüm partililerimize, tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.